Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir video kaydına beraberiz. Bugünkü video kaydımda sizlere aç kapa lavabo bataryasının tamiriyle ilgili bilgi vermek için bu videoyu hazırlıyorum. Bu arızanın çeşidi nedir arkadaşlar? Bu aç kapa lavabo bataryasının bozulması, suyu açtığınızda, kapattığınızda e, ki arızalarla alakalı. Diyelim ki e, aç kapa musluğunuzu suyunu kapattınız ama akmaya devam ediyor. Bunlarda e, salmastıra düzeni olmadığı için, e, çevrele kapatma olayı olmadığı için bunun da içten tamirinin yapılması gerekiyor. Bununla ilgili olarak size bu videoyu hazırlamayı uygun gördüm. E, bunun tamiri için arkadaşlar öncelikle şurada e, görmüş olduğunuz şu musluğun açma kapama yerinin altında e, alyanla sökülen bir yer var. Şu kısım. Burayı öncelikle buradaki mavi ve kırmızı olan bir yeri var. Bunu çıkartıyoruz buradan. E, bunu çıkarttıktan sonra alyan yardımıyla bunu da dört alyan falan tutuyor. üç dört alyan tutuyor. Bunu bu şekilde alyanla buradan e, çevirerek çıkartıyoruz. Biraz çevirdiğimizde yeterli. Daha sonra şunu şu şekilde asıldığımızda şu kafa kısmı çıkıyor arkadaşlar şöyle. Bunu çıkartıyoruz. Daha sonra şu kısmı, şurada bir parça parça var. Bunu el yardımıyla şu şekilde anahtar falan tutmanıza gerek yok. Şu şekilde çevirerek çıkıyor. Diyelim ki bunu da çıkardık. Bu da çıkıyor. Arızanın olduğu yere iniyoruz şimdi. Yani bunu söke söke. Daha sonra şurada bir dişli parça var. Bu e, biraz sıkışmış olabilir. Bunun kafasında zaten anahtarı tutma yeri var şurada. Şu şekilde bunun kafasını anahtarla tuttuğunuzda şu şekilde tutun. Şöyle çevirdiğinizde bu çıkıyor. Bunu çıkın, çıkarın arkadaşlar. Daha sonra altında bunun kartuş dediğimiz suyun açılmasını ve kapanmasını sağlayan e, malzeme bu. Şu. Şu şekilde oynatarak bunu çıkarırsınız. Olay bu. Yani bu şu şekilde çalışıyor. Şöyle kaldırıyor. Yukarı suyu veriyor. Sıcak su, soğuk su. Şu görmüş olduğunuz yerlerden e, arıza oluşursa oluştuğu için suyu tamamen kesmiyor. Yani bu içindeki olay birbirini sürtme olayıyla e, kesmeli bir olay. Yakından da görüyor mu bilmiyorum.
Yani içindeki şey hareket ettiği için bu su kesilip açılıyor. Bunun e, tamiri mümkün arkadaşlar. Şu malzemenin aynısından malzemeciye gittiğinizde, ama bunu numune olarak getirmeniz gerekir. Çünkü her lavabo bataryasının içindeki kartuş farklı. Onun için elinizdeki söktüğünüz, e, önce bunu sökünüz, e, malzemeciden bunu alıp arkadaşlar kendiniz tamirinizi yapabilirsiniz. Tamir yaparken en fazla dikkat etmeniz gereken şey şu kısımlar arkadaşlar. Şurada bir yer var. Bir tane de burada var. Göstermiş olduğum yerlere şu iki tane yerin oturması gerekir. Yani ben şu, şu göstereyim. Şu şekilde taktık. Şu anda bu oturdu. Yani şu şekilde yaptığınızda bunun dönmemesi gerekir. Yani diyelim ki yanlış taktınız. Bu o zaman şu şekilde hareket eder. Yani bilinçli olarak o deliklere gelecek şekilde koyduğunuzda bu zaten dönmeyecektir. Daha sonra bunu bu şekilde yerine koydunuz. Şu sökmüş olduğumuz parçayı buraya takıyoruz. Diş, diş kaptırmamaya dikkat edin. Daha sonra bunu bir anahtar yardımıyla bunu arkadaşlar sıkarken iyi sıkmamız lazım. Çok zarar vermeden ama yine de iyi sıkmamız lazım. Şu anda bu tamamen sıkıştı. Daha sonra şu parçayı bunun üzerine takıyoruz. Zaten şu kısımda bir diş payı kalıyor. Onu da bunu takıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra şunu ters takmayın arkadaşlar. Şöyle taktınız. Yani şöyle çevirmeye çevirebilirsiniz. Sıcak su, soğuk su, sıcak su, soğuk su çevrilsin. Eğer bunu siz şöyle falan takarsanız zaten girmez. Zor girer, girse de yani olmayacak iştir. Şu şekilde takmanız daha uygun. Şu şekilde. Daha sonra şuradaki az önce göstermiştim alyanla sökülen yeri. Tekrar alyanla buraya sıktığınızda bu iş tamamlanmış olur.